Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni görüntülerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'den yeni paylaşımlar geldi. Fahriye Evcen Instagram hesabında oğlu Karan'la eğlenceli anlarını izleyicilerine sundu. Biz de o görüntüleri toparlayıp sizler için video haline getirip ve sunuyoruz. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanızsa videoları beğenip ve abone olmayı kanalıma unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.